Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, büyük bir aile olarak gördüğü 1 milyon 300 bin abonesinin her daim yanındadır. Dünyayı etkisi altına alan salgın döneminde tüm tedbirleri alan ASAT, hiçbir abonenin suyunun kesilmemesini, sehven kesilenlerin aynı gün kullanıma açılmasını sağlamıştır. 4 aylık fatura ve kullanım miktarları incelendiğinde her abonemiz rakamsal olarak bir tutarsızlık olmadığını göreceklerdir.
Son aydaki su kullanımımızın yükseldiğini görüyoruz.
Evet, doğru.
Yaptığımız incelemede sayaç okumamızda bir hata olmadığını tespit ettik.
Evet, doğru.
Ancak bu virüs nedeniyle su kullanım alışkanlıklarımız değişti.
Hangi insan düşük geldiğinde hepimiz sevindik. Sular düşmüş, indirime girmiş ama birden yükselince ister istemez. Ya en azından bilgimiz oldu, bilgilendik.
Tatmin etmiştir, bilgimiz oldu.
Yani teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgi için.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in de size küçük bir hediyesi var.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanımıza da.
299.021 nolu abonemizin 2020 Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayları su kullanımı ve faturaları şu şekildedir. Şubat, 5 ton su kullanımı 29,87 Türk Lirası. Mart, 5 ton su kullanımı 30,40 Türk Lirası. Nisan, 10 ton su kullanımına rağmen okuma yapılmayıp Şubat-Mart ortalamasının %80'i faturalandırıldığı için yaklaşık 6 ton kullanım bedeli alınmamıştır. 24,44 Türk Lirası. Mayıs, Nisan ayında faturaya yansıtılmayan kullanımla birlikte 12 ton su bedeli 73,86 Türk Lirası. Örneklendiği gibi su faturalarında herhangi bir zam veya kademeli kullanım bedeli söz konusu değildir. Abonelerimiz sadece ve sadece kullandıkları su miktarı kadar tutar ödeyeceklerdir. Yanlış iddiaların akıllarda soru işareti bırakmaması için kamuoyuna saygıyla duyurulur.